Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Dünyanın durumu malumunuz. Dünyayı bekleyen olası bir felaket sonucunda insanlık başka gezegenlere yolculuk etmenin ve koloniler kurmanın hayalini kuruyorlar. Genel olarak Mars göz önünde olsa da araştırmalar sonucunda yaşanabilme potansiyeli olmasa bile dünyaya çok benzer bir uyduya rastladık. Karşınızda Titan. Titan, Güneş sistemindeki en ilginç uydulardan biri. Astronomlar dışarıdan bakınca altın portakal renginde bir küre görüyorlar. Ancak ilginç olan atmosferinin arkasında gizlenen şey, sıvı yapılar içeren dondurucu bir dünya. Satürn'ün en büyük uydusu Titan, Jüpiter'in uydusu Ganymede'den sonra Güneş sistemindeki en büyük ikinci uydu. Dünyanın uydusu Ay'dan yaklaşık %50 daha geniş ve Satürn'ün pozisyonundan dolayı Titan Dünya'nın aldığı güneş ışığının %1'ini alıyor. Bu donmuş dünya insanların yaşaması için uygun olmayabilir. Ancak yüzeyinde sıvı yapılar da bulunuyor. Güneş sisteminde birçok ilginç uydu bulunmasına rağmen Titan aralarında dünyaya en çok benzeyen uydu. Bir atmosferi var, kayalık bir gök cismi, üzerinde sıvı yapılar var ve bu yapılar yağmur döngüsüyle yenileniyor. Ayrıca tüm bunlar yüzey sıcaklığı -179 derece olan bir uydunun üzerinde gerçekleşiyor. Elbette düşük sıcaklık nedeniyle çoktan donmuş olacağından Titan'da su yok. Titan'da göller, nehirler ve denizler metan ve etan gibi sıvı hidrokarbonlarla dolu. Bu karmaşık moleküller bu kadar düşük sıcaklıklarda bile sıvı halde kalabiliyorlar. Titan, Güneş sisteminde kalın bir atmosfere sahip tek uydu. Atmosfer basıncı Dünya'dan 60 kat daha yüksek. Burada yaşamak, Dünya'daki bir okyanusta suyun 15 metre altında yüzmekle eşdeğer. Titan'ın atmosferinin büyük kısmı yaklaşık %95'i azottan oluşuyor. Geriye kalan %5'inde ise metan ve çok eser miktarda karbon açısından zengin bileşikler bulunuyor. Bahsettiğimiz gibi uzaktan portakal renginde görünmesinin nedeni de bu. Uydunun atmosferinin olması ve yüzeyinde sıvının bulunması, metan buzu ve siyanür gazından bulutlar yaratan bir buharlaşma ve yoğuşma döngüsünün var olduğuna ve metan yağmurlarının yağdığına işaret ediyor. Üzerinde iklim döngüsü olan bir uydu çok rastlanan bir şey değil. Bu nedenle astronomlar dünyadaki su döngüsünün uzayın derinliklerindeki yabancı bir dünyada da gerçekleştiğini görünce çok şaşırdılar. Astronomların cevabını bulamadığı şeylerden biri Titan'ın atmosferini neyin yenilediği. Güneş ışınlarının uydunun atmosferinin üst kısımlarındaki metanın parçaladığı biliniyor. Ve bilim insanları atmosferde kaybolan metanı neyin tazelediğini merak ediyorlar. Öne sürülen teorilerden biri volkanik aktiviteler. Zira Titan ve Dünya arasındaki benzerliklerden bir tanesi de volkanların var olması. Son olarak Titan'la ilgili ilginç bilgilere bir göz atalım. Titan'ın atmosferinin kalınlığı yaklaşık 600 metre. Alınan verilere göre yüzeyin altında sıvı halde bir okyanus var.
Titan aynen Ay gibi Satürn'e kütle çekimiyle kilitli. Bunun anlamı ise Satürn'e her zaman tek bir yüzünü göstermesi. Titan'ın kum tepelerindeki kumlar kahve telvesini andıran koyu hidrokarbon tanelerinden oluşuyor. Ve son olarak Güneşin ısısı 6 milyar yıl sonra iyice arttığında Titan'daki şartlar biraz daha yaşanabilir hale gelebilir. Kim bilir? Paradoks'un bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.